Merhaba arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Cumalarınız mübarek olsun arkadaşlar. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Ee, kapanış güzel olur umarım. Bugünün e, Süper Lig maçları, Spor Toto birinci Lig maçları başladı. Güzel karşılaşmalar değerlendirebilirsiniz. Birkaç maçları yorumlayacağım arkadaşlar. Önemli bir Rusya maçını yorumlayacağım. Fakel Khimki maçı. Ee, diğer maçlarda göz atacağız arkadaşlar. Yorumlayacağız. Bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Maçlar hakkındaki görüşüm bu şekilde gidecek. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum. En son attığım taktik videosunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Flash skor üzerinden güzel bir kazançla çıkarsınız. Kazanç sağlarsınız arkadaşlar. Karşı gol var taktiğini anlayıp sonuna kadar videoyu izlemenizi e, öneririm arkadaşlar. E, izledikten sonra da bir like bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Geçelim maçlarımıza. Alanya Başakşehir maçıyla başlayalım. Alanya Başakşehir iki otuz üç iki otuz yedi birbirine çok yakın bir oran çıkmış arkadaşlar. Alanya. Ben burada Alanya sistem kuponunu deneyebilirsiniz. Maç boyunca iki gol, e, iki golün arkadaşlar bir buçuk gol üstü bir oranından deneyin arkadaşlar. Varını oynayın. E, korner bahisi diyeceğim arkadaşlar bu maça. Yani ilk yarı dört buçuk ideal bir altmış. Yani tek alın arkadaşlar. Maç boyunca dokuz buçuk ayrı ayrı almanız isterseniz ayrı alın. E, dokuz buçuk almak isteyen dokuz buçuk alsın. İsteyenler de ilk yarı dört buçuk üstü alsın. Çıksın arkadaşlar. Maç boyunca iki üç gol bandında biteceğini düşünüyorum. bir yetmiş sekiz orandan değerlendirebilirsiniz. iki bir bir skor beklentim var. üç bir de olabilir ama ben iki bir bir beklentim var. Ee, onun için iki üç gol bandında karşı golü var. Değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Pendik Altınordu karşılaşması var. Ee, Pendik, e, Pendik en az iki gol bulacağını düşünüyorum. bir elli üçten de e, ev sahibi iki gol atarını değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde düşünüyorum. iki buçukta değerlendirmek isteyenler değerlendirsin arkadaşlar. Bu maça ilk yarı bir gol tercihi. Ee, ev sahibi iki gol atar. İlk yarı bir gol. Arkadaşlar sıfır buçuk üstü tercihinde değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde söyleyeyim. Ee, bunları geçelim. Napoli Lazio karşılaşması var. Maç boyunca sekiz buçuk üstünü değerlendirin arkadaşlar. Maç boyunca dokuz korner olacağını düşünüyorum. Ee, iki üç gol bandında Napoli Lazio karşılaşması iki üç gol bandında değerlendirebilirsiniz. Ee, iki buçuk gol üstü çıkmış ama riskli buluyorum arkadaşlar bu maçı. Şimdi iki bir aslında iki bir beklentim var burada da iki üç gol bandında biter arkadaşlar. iki üç gol bandına oynayın. iki sıfır bir birde bitebilir bu maç. Napoli Lazio karşılaşması arkadaşlar. Ama Napoli'nin en az iki sıfır iki bir yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Varan'ı iki üç golünü değerlendirebilirsiniz. Söyleyeyim, o şekilde söyleyeyim. Dortmund Leipzig karşılaşmasına yine korner bahisi alacağız arkadaşlar. E, sekiz buçuk üstünü değerlendirin. İdealciler için karşı gol var. Leipzig'te gol bulur. iki buçuk gol üstü. E, ev sahibi iki gol atar. Ev sahibi iki golünü değerlendirin bence. Ev sahibi iki golünü değerlendirin. Maç boyunca sekiz buçuk günü alın çıkın arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. Utrecht Utrecht en az iki gol atar. bir nokta kırk iki orandan varını değerlendirin. bir elli sekizden arkadaşlar var alın. E, ve e, maç boyunca dokuz buçuk üstüne alın. E, ilk yarı dört buçuktan sadece alıp çıkmak isteyenler bir kırk dokuzdan da ilk yarı dört buçuk üstünü kornerini alsın. beş kornerini alsın çıksın arkadaşlar. Bu şekilde fazla söylenecek e, bir şey yok bu maçlara arkadaşlar. Bu maçta bu maçta arkadaşlar şöyle bir göz atalım. Yani bu maçta iki üç gol bandı da biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. bir seksen yedi oran var. En son maçları zaten dört iki üç bir üç sıfır bitmiş. Aslında gollü geçmiş. Yani iki buçuk denenebilir. iki buçuk oynayan arkadaşlar. iki buçuk ya da deplasman en az iki gol atar bir kırk altıdan. Bence Dep'in en az iki golünü oynayın. Kulüp Brugge en az iki gol bulur. Arkadaşlar ee, Kulüp Brugge en az iki gol bulur. Kulüp Brugge en az iki gol bulur arkadaşlar. Bu şekilde bunu değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. bir sıfır da ayarlı bitebilir aslında. Çok sıkıntılı, çok pipis maç gördüm arkadaşlar. Oranlar üzerinde sıkıntı. Fakel Khimki arkadaşlar? Burada Fakel'in en az iki gol bulacağını düşünüyorum. bir altmış üç oranı var. İsteyenler de iki buçuk gol üstü aynı şekilde bir altmış iki orandan değerlendirin arkadaşlar. iki bir üç bir bir beklentim var arkadaşlar. iki bir, bir bir buçuk da yapabilirsiniz. E, Fakel kazanacağını düşünüyorum. yüz seksen bir aslında depe çıkmış. Khimki de sıkıntı ama Khimki bir otuz üç, yani deplasman kötü aslında. E, son üç maç zaten beraber şey olmuş. Khimki burada e, iki galibiyeti var. sekiz atıp on bir yemiş. Khimki ise bir galibiyeti var. sekiz atıp yirmi beş yemiş. En çok e, az atıp çok yiyen ekip deplasman. Ev sahibi de arkadaşlar e, Fakel'de çok atıp çok yiyen ekip on üç atıp on dört yemiş. Bence iki buçuk golüne taşınır. Ev sahibi bir buçukta deneyebilirsiniz. Ev sahibi buçuğunu alın geçin arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. Fazla bir beklentim yok. Magdeburg Karlsruhe maçı da sekiz buçuk üstü arkadaşlar. sekiz buçuk üst karşılıklı gol var şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Günün maçları bu şekilde. Nice'ı da bir alın arkadaşlar. Şu şekilde bir altmış altı oran çıkmış. Nice'ı bir alın arkadaşlar.
İlk yarı bir gol tercihinde oynayabilirsiniz ya da ev ilk yarı bir gol atar bir altmış oran çıkmış. İdealler yönünden bence ideal arkadaşlar. Ev sahibi ilk yarı en az bir gol atar. Bu maça da korner alın sekiz buçuk üstten arkadaşlar. sekiz buçuk üstünü değerlendirin geçin arkadaşlar. Nice sahada beş galibiyeti var. dört beraberliği var. Akson iki galibiyeti var. on bir atıp sekiz demiş. Yani Nice burada kazanır. Nice bir şeklinde de ya da evine en az iki gol atarına bir altmış altıdan değerlendirin arkadaşlar. Ee, riskli bulursanız yani oran yönünden bir şeklinde de değerlendirebilir ya da e, ev sahibi buçukta değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bayağı bir maçları yorumladık. Maçlarımızı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel karşılaşmalar var. Bu maçlara bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Daha çok kardeşlerimizi görsün. Ee, değerlendirsin ufaktan. Kombinleriniz arasına katıp da değerlendirebilirsiniz. Herkese tekrardan bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.